Merhaba. İlk epoksi e, ürün tanıtım videosundan sonra bir video daha olsun istedim. Böyle bir tekrar amaçlı olsun. Neler tanıtmıştık şimdi ilk videomuzda? Epoksiye ilk başlayacağız. Ne yapmamız gerekiyor? Hiç bilmiyoruz bu ürün, bu ürünü. Ne kullanmamız gerekiyor? Ee, şimdi hani çok kişi yapmak istiyor bu epoksiyi ama e, ilk başta ne lazım? Ne kullanması gerekiyor? Hangi önlemleri alması gerekiyor? Nasıl yapması gerekiyor? Nasıl bir epoksi seçmesi gerekiyor? Hiçbir şey bilmeden de bu işe girilmez. İlk önce temelden başlamak lazım bu işe. Ve bu işe girerken ne almam gerekiyor, neler yapmam gerekiyor, hangi önlemleri almam gerekiyor? Bunları bir oturtturalım kafamızda. Ee, şimdi eldiven, bu kimyasal bir ürün dedim. Zaten yapıştırıcı bir üründür bu. Aslı özü yapıştırıcıdır, yapışan bir ürün. Ee, o yüzden eldiven şart. Çünkü ellerimizi gözümüze sürebiliriz, yüzümüze sürebiliriz, etrafa sürebiliriz ve sürüldüğü yerden çıkmıyor. O yüzden lateks eldiven. Gaz maskesi, e, demiştim alerjim var diye, alerjisi olanlar çıkabilir. Alerjiniz olmasa dahi e, ciğerlere zarar veren bir ürün. Çünkü döküm aşamasında kimyasal. Sonradan e, hiçbir zararı yok kuruduktan sonra. Ama kuruma süreci, döküm süreci, bu aşamalarda ciğerlerinize temas etmemesi gerekiyor bu ürünün. O yüzden gaz maskesi. Küçük maskeleri de diğer videomda göstermiştim. Zaten burayı da toplamadım. Tekrar bir video çekerim belki diye. Ee, sonra kağıt bardak demiştik. Dökümde daha kolay olması için. Ee, plastik bardak, küçüklü, büyüklü, yani dökeceğimiz ürüne göre. Çünkü bu iki ürünü birbirine karıştırdığımız zaman e, tam şeffaf, su gibi olana kadar karıştırmamız gerekiyor. İlk döktüğümüz anda e, bu şeffaf olmuyor, böyle bulanık oluyor. Onu karıştıra karıştıra birbirine geçiriyoruz ve ondan sonra tam şeffaf e, şeklini alıyor. Bu bardakta görmemiz gerekiyor. Eğer ki içinde karışmayan yerler kalırsa, zerre dahi kalsa o kısım döktüğünüz yerde donmadan kalır. Bu bilgiyi de vereyim. Sonra ne dedik? Böyle allar pullar var. Boncuklar. Şöyle ince kalın pullarımız var. Şunları gösterdik zaten. Şunlar gümüş varak yaprak. Altın varak yaprak. Bunlar bu şekilde olanları da var. Bir de terazi, tartı. Bakın şu su terazisi. Bu düz durması gerekiyor. Epoksi dökümü yaparken mutlaka döktüğünüz yerin, kalıbı koyduğunuz yerin, her ne koyuyorsanız mutlaka düz bir zemin olması gerekiyor. Yani bu milim dahi kaymayacak. Tam terazide olacak. O yüzden mutlaka bunu kullanmalıyız. Kullanmazsanız hata yaparsınız. Epoksi e, sıvı bir ürün olduğu için bir tarafa doğru kayar ve o kuruduktan sonra da bir daha geri dönüşü yoktur. Yani kurumaya başladığı andan itibaren bir daha geri dönüşünüz kesinlikle yok. O ürün ziyan olur.
Ee, pürmüz. Bu anlattıklarıma lütfen çok dikkat edin. Hemen epoksiyi karıştırayım, dökeyim gibi bir olay değildir bu epoksi. Ee, ilk önce temelini bilmeniz gerekiyor. Yani doğru başlarsanız, temeli doğru atarsanız ondan sonrası daha kolay gider. Eğer temeli doğru atmazsanız, baştan yanlış bilgilerle yanlış başlarsanız ilerleme kaydedemezsiniz. O yüzden dikkat edin lütfen. Pürmüz. Evet demiştim ben alkolle de olur diye diğer videomda. Alkol bulandırıyor. Ha, belki özel spreyleri falan çıkmış. Onları hiç denemedim ama alkol bulandırıyor. Benim favorim bu. Belki küçüklerde kullanılabilir. Küçüklerden de kullandım. Ama bu daha çok hoşuma gidiyor böyle büyük ürünlerde. Daha ateşi çok. Belki şov hoşuma gidiyor, bilmiyorum. <laughs> Ama ilk başta ilk yapacaksanız eğer bunu hak edemezsiniz. Bu çünkü çok ateş çıkardığı için sizi panik yaptırabilir. Epoksiyi göçertebilirsiniz, yakabilirsiniz, epoksi tutuşabilir. O yüzden daha küçük pürüzlerle başlarsanız daha iyi olur. E, kalıpları tanıttım. Ha bir de şunları unutmuşum ben. Bunlar da bu tepsilerin kenarlarına hani gümüş sıvı yapıyorlar ya, gümüş, altın geçiyorlar, böyle fırçayla sürüyorlar falan. Onlar bunlar, altını var, gümüşü var. Bu şekilde böyle karışımı var. Böyle kendinden karışımlı olanlar da var firmaların. O şekilde de satılıyor. Yani biraz da araştıracaksınız arkadaşlar. Bana devamlı böyle D M'den mesaj geliyor. Şunu nereden alabiliriz, şunu nasıl yapabiliriz vesaire. Bakın ben anlatıyorum. Her şeyi anlatıyorum aslında size. En ayrıntısına kadar anlatıyorum. Ama yani e, soru sormaktan ziyade kendiniz araştırırsanız ürünü mesela gösteriyorum size. Yerli kalıp diyorum ben. Şu yerli kalıplar çok güzel oluyor. Yumuşak kalıp olacak diyorum. Yani bunun artık daha ne diyeyim ben? <laughs> Bütün sorulara da yetişemiyorum ki. O kadar çok mesaj geliyor ki. Yerli kalıp alacaksınız arkadaşlar. Yani gene siz bilirsiniz, isterseniz yurt dışı kalıpları alın ama sert olur. Kullanım ömrü uzun olmaz. Belki daha ucuz olur onlar ama e, nasıl diyeyim, bir iki döküm. Benim ilk dökümde parçalanmıştı mesela. Ben bunu yirmi döküme kadar yapabiliyorum. Yani internetten araştırın, yerli döküm, yumuşak, parlak, epoksi kalıpları diye araştırın, epoksi boyaları diye araştırın. Bana eğitim veren olmadı. Kimse eğitim vermedi. O dönem zaten eğitim verenler yoktu. Şu an çok türedi de. Eğitim verenler yoktu. Ben kendim yurt dışı videolarını izleye izleye, onda da hani birini anlatıyorlar, öbürünü atlıyorlar, diğerini anlatıyorlar. O aradakini çözmek için, o malzemeleri bilmiyorsun zaten. Onları çözmek için inanın sabahlara kadar video izledim. Bu internet sitelerinde devamlı dolaştım. Kendi şehrimdeki hobicilerde dolaştım. O kadar emek verdim ki, o kadar bir malzemeyi bulabilmek için defalarca denedim. Bir epoksiyi tutturabilmek için defalarca denedim. Ben Çok epoksi çöpe attım. O kadar çok çöpe attım ki. Çünkü hep deneme yanılmayla öğrenmeye çalıştım ben. Ee, o yüzden evet pes etmedim. Bir şekilde deney yanıl, deney yanıl bir yerlere geldiğimi düşünüyorum. Hani çok e, iyi olamasam da belki. Bir yere kadar, belli bir seviyeye kadar geldim. Ee, yani şu çiçeklerin <laughs> kurutması için bile bir beş altı tane ürün denedim ben. İşte silika jelinden kumuna kadar bir sürü şey denedim. Çiçek kurutmada nasıl olur, şöyle mi olur, böyle mi olur? O yüzden biraz daha emek vermeniz gerekiyor. Her şey hazır olmuyor. Bakın zaten anlatıyorum ben hazır. Siz de zahmet edin ve araştırın biraz. Ee, şöyle bakın bu tepsi kalıplarını da şimdi çok ince kalıplar kullanılıyor. Onlar benim hoşuma gitmiyor. Bu yapılanlarda da çok ince olduğu zaman deforme olayı çok olur. Müşterilerden şikayet gelebilir. Bir de önceliğim şey olduğu için benim, ben hoşlanmıyorum böyle kalitesiz ürün vermekten hoşlanmıyorum. Kendi içime sinecek önce. Yaptığım ürün sanki bana yapılmış gibi. Yani siz de bu işi yapacaksanız o şekilde, yani bu terbiyeyle yapmanız gerekiyor. Hani iş terbiyesi, iş ahlakı derler ya, bu iş ahlakını yapmanız gerekiyor. Sanki o ürün sizin olacakmışçasına böyle e, güzel yapın. <laughs> Güzel yapın. E, bunlar kalın. Kalınlar hoşuma gidiyor. Evet, bütün ürünler iyi olsun istiyorum. Çünkü müşterinin eline geçtiği zaman epoksi de iyi olsun. Sararma yapmayan bir epoksi olsun istiyorum. İnsanlar memnun olsun istiyorum. Ne kadar memnun ediyorum orasını da bilmiyorum. Neyse, bir gün kıymet bilinir elbet. Şimdi bilinmese de. Ee, şu boyaları gösterecektim ben size. Aslında çok fazla boyam var benim de. Yani bir sürü bunlardan. Neyse bunları göstermeyeyim. Dünküler şöyle transparanlar falan varmıştı. Dün göstermiştim bunları. Toz boyalar var. Bu toz boyalar böyle parlakları oluyor, sedefleri oluyor. Bunlar e, üründe güzel duruyor. Böyle kadifemsi bir his veriyor ürüne. Bunlar da biraz daha opak, parlak. Şunlar demiştim zaten sıvı transparan. Ya bildiğiniz transparan. Tam boyayı vermiyor ama rengi hafiften veriyor. Ama arkası da görünebiliyor o şekilde. E, mutfak tartısı. Bundan mutlaka edinmeniz gerekiyor. İsterseniz kuyumcu tartısı edinin. Ölçmeden olmaz. Dün de demiştim iki bardakla işte ölçsek olur mu? Şu kadar ölçsek olur mu? Olmaz. Yani birinden bir bardak yaparsın, öbüründen yarım bardak yaparsın ama bunların yoğunluğu farklı. Yoğunluğu farklı olduğu için kesinlikle olmaz. Şu epoksileri Göstermiştim dün ne kadar göründü videoda. Çok fazla da görünmedi ama e, bunlar ayrılmaz. Bunlar bir satılır. Mutlaka biri küçük olur, biri büyük olur. Bu epoksi reçinedir, bu sertleştiricidir. Sertleştirici e, firmanın verdiği miktara göre katılır. Hani tam yarısı katılmaz, birebir katılmaz. Burada firma kendisi yazar zaten. O nasıl ürettiyse onu, e, o oranlarını yazarlar, derecelerini yazarlar. Tüm bilgiyi size verirler. Siz sadece zahmet edip biraz okuyacaksınız, biraz dinleyeceksiniz, seyredeceksiniz, araştıracaksınız ve deneyeceksiniz. Yani denemeden de bu işi yapamazsınız. Ben hemen döktüm epoksiyi, hop satayım diye bir şey yok. Yani bir beş senedir, beş altı senedir video izliyorum, araştırma yapıyorum. Yaklaşık üç dört senedir, belki daha fazladır böyle e, hafif hafif denemelere başlamıştım. üç senedir aktif döküyorum zaten. Ama hala e, mesela firma iyi değildir. Yeni denediğim bir firmadır. Ürün tutmaz. At, atmak zorunda kalırsın çöpe. E, ya da mesela sinekler çok yapıştı epoksinin üstüne yazın. E, kapı açık kalmış. Üstünü de örtmemişim. Epoksini döktükten sonra da üstünü örtmemiz gerekiyor. Belli bir sıcaklık olması gerekiyor. Bu atölye mesela çok soğuk oluyor. Biraz ısıtıcı falan yakıyoruz ama e, yine de böyle bir kaymaklaşma olabiliyor böyle ani sıcaklık değişimlerinde. Ben gidiyorum, gece döküyorum, gidiyorum. Gece böyle bir soğuk olunca e, üstünde bir kaymaklaşma oluyor. Ama oda sıcaklığında tabii sorun yaşamazsınız. Ben burası biraz sorunlu oluyor atölye olduğu için. Ee, ne anlatabilirim size ilk başlangıçta? Şimdi ben size hepsini göstereceğim zaten. Epoksi ne onu bir bilin. Epoksi bu. Reçine ve e, sertleştirici. Bunların ikisi birbirine karıştığı zaman ortaya epoksi çıkıyor ve donma oluyor. E, şöyle önemli bir nokta var. Epokside e, karıştırmak çok önemli. E, tartmak çok önemli. Oda sıcaklığı çok önemli. Terazi çok önemli. Epoksi çok nazlıdır. Çok nazlamanız lazım epoksiyi. Böyle el bebek, gül bebek yapmanız lazım. Ha ben döktüm hani savuşayım gideyim falan gibi bir şey yok. Epoksinin hep böyle başında beklemeniz lazım. Nazlı bir bebek gibidir. Teraziyi tam alacaksınız. Epoksiyle ilgileneceksiniz. Onu nazlayacaksınız. Teraziyi aldınız. Ondan sonra e, gramı gramına tarttınız epoksiyi. Sonra karıştırmayı güzel yaptınız. İyice böyle içinde hareler kalmayacak şekilde tam böyle şeffaf görün, görünümüne karıştır, e, getirdiniz. Dilim sürçtü. E, sonrası biraz bekletiyorsunuz. Baloncukları, evet benim baloncuk almaya bir makinem var ama şu an tam çalışmıyor. O bir halledeceğiz onu. E, baloncukları tam aldınız. Alamadınız, makineniz yok. Biraz kenarda bekletin. Beklettikten sonra onlar zaten böyle yüzeye çıkacaktır. Büyük bir çoğunluğu. Yavaş karıştırırsanız fazla baloncuk olmaz zaten. Yüzeye çıkacaktır. Onları da işte baloncuk giderici spreylerle veya e, pürmüzle Çakmak, çakmak çok hoşuma gitmiyor. Çakmak ne kadar alabilir? Elini yakarsın. Ee, şöyle biraz daha büyük, orta boy diyeyim ben size. Öyle pürmüzler var. O pürmüzlerle yapabilirsiniz. Hmm, başka karıştırdıktan sonra şey alın, baloncukları alın, bir süre bekletin. Ama işte fazla bekletirseniz de epoksi ısınır. Bu sefer de hem koku hem buhar yayar ve donar. O şekilde donar. O da ziyan olur. Ee, sakız kıvamına gelir. Onun böyle yine firmaların kendi üzerlerinde yazar. Yarım saatte etkileşime girerler. Bir saatte, iki saatte, şu kadar zamanda donar, şu kadar zamanda final donması. Bunlar hepsi yazar zaten aldığınız firmada. Ee, onu fazla bekletmeden, yani hemen de değil fazla bekletmeden de işte bunu biraz tecrübe etmeniz gerekiyor bunlar. Döküyorsunuz, kalıbınızı güzel temizliyorsunuz. Temizledikten sonra teraziye aldıktan sonra epoksiyi ölçüp döktükten sonra bunu boyaysa boyayla, ya boyanın da şöyle bir şey var. Ee, boyayı da tam karıştırmanız gerekiyor. Altta da kalabilir. O boya taneleri böyle pıt pıt üzerinde döktükten sonra kalabilir. Onu da dikkatli karıştırmanız gerekiyor. Ee, onun hakkında da tavsiyelerim olacak. Boyayı nasıl karıştırırsınız? İşte pulları nasıl karıştırırsınız? Ee, sonra dökümünü yaparsınız. Üstünü yeniden pürmüzlersiniz. Dökümü yaptıktan sonra da üzerini güzel bir örtmeniz gerekiyor. Hani bu yazma tarzı şeyler değil de biraz daha hani kutu gibi üzerlerine bir şey gelmeyecek ya da nasıl bir şey olabilir? Yani poşet gibi bir şey gerilebilir. İçine böyle toz zerreciği dahi gelse epoksinin, bu epoksiyi bozar. Onun içinde donar kalır. Dediğim gibi sinek yapıştırdım ben. Sinek gelmiş, içine girmiş, konmuş. E, toz zerrecikleri geldi. E, onlar ziyan oldu <laughs> tabii. E, sonra mesela hemen çıkartılmaz kalıptan. Onların yine süreleri vardır ama genelde yirmi dört saatte çıkar. Ee, sonra mesela tepsi döktünüz, saplarını nasıl yerleştireceksiniz? Anahtarlık döktünüz, işte anahtarlığın delikleri yok. Nasıl deleceksiniz? Matkapımız var bizim, biz deliksiz kalıp kullanıyoruz. Matkapla deliyoruz, çiviyle yerleştiriyoruz. Böyle ben daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü öbür türlü, neyse öbür türlüye bir şey demeyeyim de yani bu hoşuma gidiyor benim. Daha sağlıklı geliyor, daha sağlam geliyor bana. Belki de bu benim tarzım. Bilmiyorum. Siz nasıl hoşunuza giderse öbürküler daha zahmetsiz oluyor tabii. E, halkayı geçiriyorsunuz, daha kolay. E, işte pullar var. Bunlar da yine e, hobicilerde satılıyor. Bakın Google'a girin. Eğer şehrinizde bulamadıysanız Google alışveriş aramalarına girin. E, epoksi hobi reçinesi diye yazdığınız zaman ince döküm de yazabilirsiniz. Bir sürü size çeşit sunar, marka sunar. Onlara bakıyorsunuz, hobi için ince döküm reçineler. Ee, yani sizin işinize yarayacak. Şu an anahtarlık tepsi konuştuğumuz için o tarz söylüyorum. Daha farklı reçineler de var. Çok fazla çeşitler var.
Şimdi bir de hızlı donanlar falan var da onlar ilk başlayanlar için ideal değil. Onlar çok hızlı donuyor. Çok böyle siparişi olanlar için, çok yetiştirmesi gerekenler için ve eli alışkın kişiler için daha iyi. Çünkü çok hızlı donuyor gerçekten. Ee, daha yavaş donandan ince döküm, ee, mesela tavsiye edebileceğim ultra parlak. Sakın o esnek reçinelerden falan almaya kalkmayın. Onlar bu işler için uygun değil. Esnek olmaması gerekiyor. Donduktan sonra mermer gibi sağlam olması gerekiyor. Ee, yani ne yapalım? Bir dahaki ders mi karıştıralım? Epoksiyi bir dahaki ders karıştıralım. Şimdi bayağı bir bilgi verdiğimi düşünüyorum. Bunları alırsanız eğer çok faydalı olur. Keşke bana da zamanında böyle anlatan birileri olsaydı. Hoşçakalın.